Müthiş yakışıklı aşkım, ruhum, bir tanem'in sohbetine başlıyoruz inşallah. Buyurun hocam. Evet, yakışıklılığın doğru. Maşallah. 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 Elhamdülillah. Maşallah. maşallah. Ay, hocam sen de bir şey söyle. Can söyleyecektim tam. Yakışıklılık değil sadece bu. Çarpıcılık, müthiş etkileyicilik. Baştan çıkarıcılık, her şey var maşallah. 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 maşallah Siz buyurun. Hocam çok kudretlisiniz. Kalp atışlarımızın sesi duyuluyor. Maşallah. maşallah. maşallah, maşallah, ya maşallah. Ya Ceylan Hanım sizden rica edeyim. Aşkım bugün cildine daha da bir güzellik gelmiş maşallah. Çok mükemmel bir elektrik var üstünde. İnsanı <laughs> çok heyecanlandırıyor. Spor. Spor spor, spor ve sağlıklı maşallah. beslenme. Evet, maşallah Maşallah. maşallah. Dilem hocam dinliyorum. İnşallah hocam. hocam Yalnız karizmanızın üzerinde durmadan geçersek sanırım Ama etmişiz. o ayrı söyleyecek sabaha kadar devam ediyor. Evet. evet o <laughs> maşallah. O sırf şöhreti göndeme <gülüyor> getirsin. <gülüyor> anlat anlat bitmez.